Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, padişahların saltanat sürdüğü zamanlarda bir köyde Keloğlan adında bir delikanlı yaşarmış. Keloğlan'ın ne babası varmış ne de annesi. Ama o her zaman neşeli ve iyimsermiş. Bir gün köy meydanında bir deve satıcısı belirmiş. Bu deve öyle sıradan bir deve değilmiş. Sihirli bir deveymiş. Deve satıcısı devenin sırtına binen kişinin dileğinin gerçek olacağını söylemiş. Keloğlan bu fırsatı kaçırmak istememiş ve tüm cesaretiyle devenin sırtına atlamış. "Bir torba altın isterim" diye bağırmış ve bir bakmış ki devenin sırtında bir torba dolusu altın belirmiş. Keloğlan bu altınlarla köydeki herkese yardım etmiş. Fakirlerin yüzünü güldürmüş, çocuklara oyuncaklar almış, herkese mutluluk dağıtmış. Köyde şenlikler başlamış. Herkes dans edip şarkı söylemiş. Keloğlan'ın iyilikleri sayesinde köy bolluk ve bereket içinde yaşamış. Günlerden bir gün kötü kalpli bir adam Keloğlan'ın sihirli devesini çalmış. Ama deve kötü adamın dileğini yerine getirmemiş. Çünkü deve yalnızca iyi kalpli insanların dileklerini yerine getirirmiş. Kötü adam deveyi geri getirmek zorunda kalmış. Keloğlan deveyi geri aldığında köy halkı büyük bir şölen düzenlemiş. Herkes Keloğlan'ın iyiliğini ve cesaretini övmüş. Keloğlan ise bu sihir bana ait değil, hepimize ait. Birlikte paylaştığımızda sihir daha da güçlü olur demiş. Ve Keloğlan sihirli devesiyle birlikte daha nice maceralara atılmış. Köyünü ve dostlarını her zaman korumuş. Sihirli deve ise Keloğlan'ın yanında köy halkının mutluluğu için her zaman hazır beklemiş. Keloğlan kötü adamın deveyi geri getirmesiyle birlikte köydeki şenlikler daha coşkulu bir hale gelmiş. Herkes mutluluktan havalara uçuyormuş. Ancak Keloğlan sihirli devenin sadece köydeki insanlara değil tüm dünyaya yardım edebileceğini düşünmüş. Bir sabah erkenden kalkıp sihirli devesinin yanına gitmiş. "Sihirli deve, seninle dünyayı dolaşıp ihtiyacı olan herkese yardım etmek istiyorum" demiş. Sihirli deve Keloğlan'ın bu güzel niyetini anlamış ve başını sallayarak onay vermiş. İlk olarak yakınındaki bir köye gitmişler. Orada kuraklık yüzünden su sıkıntısı çeken köylülere yardım etmişler. Keloğlan devenin sırtına binip "Bu köye bol yağmur ve bereket dilerim" diye bağırmış. Anında gökyüzü kararmış ve yağmur yağmaya başlamış. Köylüler Keloğlan'a ve sihirli devesine minnettar kalmışlar. Sonra bir dağ köyüne yolculuk etmişler. Orada bir ejderha köylülerin hayvanlarını kaçırıyormuş. Keloğlan cesurca ejderhanın inine gitmiş ve onunla konuşmuş. Ejderha Keloğlan'ın cesaretinden etkilenmiş ve köylülere zarar vermemeye söz vermiş. Keloğlan ejderhaya da yardım etmiş ve ona dağların ötesindeki büyük bir ormanı ev olarak göstermiş.
Keloğlan ve sihirli devesi birçok macera yaşamış ve birçok insanın hayatına dokunmuşlar. Her yerde iyilik ve cesaretin hikayeleri anlatılmış. Keloğlan her zaman alçak gönüllü kalmış ve asıl sihrin insanların kalplerinde olduğunu söylemiş. Ve böylece Keloğlan ve sihirli devesi dünyayı dolaşmaya ve iyilik yapmaya devam etmişler. Onların maceraları bugün bile anlatıla gelmekte ve insanlara neşe, umut ve iyilik dolu bir dünya hayali kurmalarına ilham vermekte.